Evet dostlar, hepinize selamlar. <clears throat> Evet dostlar, hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar.
What the hell kind of name is Soap?
Bugün de bir nostalji serisi yapalım dedik ve bir dönem gençliğimize damga vurmuş Call of Duty Modern Warfare iki ile başlıyoruz. Bakalım bu serimiz inşallah hoşunuza gider. Eminim ki yani bir dönem hepimizin gençliğine damga vurmuştur bu oyun. Remastered sürümüyle, yenilenmiş sürümüyle oynuyoruz. Hani yenilenmiş sürüm derken e, grafikleri daha akıcı, daha yenilenmiş şekilde, daha yenilenmiş, akıcı bir şekilde olacak.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take Zakhaev. Imran Zakhaev.
Eskiye nazaranla daha güncel grafikler. Bakalım biz de başlayacağız. Artık şu oyunu yapanlar falan vesaire kısmını geçersek
My son's blood on their hands.
yapacağız bize bir şeyler. Umarım hoşunuza gider. Ee, şimdiden izlerseniz hoşunuza giderse like atıp abone olursanız sevinirim. Evet, hele şükür geçtik burayı beş yıl önce diyor. Moskova'da. Ne olmuş? Nereyi bombalamışız ya Moskova'da?
The more things change, the more they stay the same.
Türkçe yamasını çok aradım ama bulamadım.
Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head.
Herhalde Remastered sürümünün daha Türkçe yaması düşmemiş. Yoksa ben de sizler gibi Türkçe yamayla oynamayı çok çok seviyorum. Daha basit oluyor en azından görevler.
We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it.
İngilizcemiz yeterli bir seviyede olduğu için.
History is written by the victor, and here I am thinking we'd won.
Moskova'daki bir suikastı gösteriyor büyük ihtimal. Tahminlerimizce.
But you bring down one enemy and they find plenty worse to replace him.
Moskova ajanlarıyla muharebeye gireceğiz herhalde.
Locations change. The rationale, the objective.
Ama gerçekten grafik şeyleri falan sanırım daha iyi.
Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too.
Hemen şuraya çok kısa geçiyorum. Çok uzadı çünkü artık oyuna girip başlamak, ateş etmek istiyorum. Joseph Allen diyor. yetmiş beşinci Fire Phoenix ateş altında diyor Hindistan.
Welcome to Pull the Trigger one oh one.
Şimdi hoş geldiniz diyor.
Private Allen here's gonna do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done.
Bakın diyor, burada gördüğünüz asker diyor, kahraman diyor bu.
No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range. You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass.
Şimdi bu askere iyi bakın diyor.
Private Allen, show 'em what I'm talking about. Grab that weapon off the table and fire at the targets behind you.
Tamam dayıcım ya, bak şimdi silah alıp içinden geçecek diyor.
Turn around and fire at the targets.
İyi izleyin. İyi izleyin.
Don't aim at the sight yet. I'm trying to make a point.
Böyle bir asker yok diyor ya.
Just fire from the hip. From the hip, Private.
Amerika'nın diyor en iyi askeri diyor ya.
Just like in the movie.
Hemen mermi değiştirelim. Bizim adımız Turan Kaya kardeşim.
Don't aim at the sight yet. I'm trying to make a point here. Just fire from the hip.
Börü'den geldim ben buraya. Size askercilik öğreteceğim.
From the hip, Private. Just like in the movies. Don't aim at the sight yet.
Gördüğünüz gibi nişan sıkıntımız yok.
I'm trying to make a point here. Just fire from the hip. From the hip, Private. Just like in the movies.
Ee, nasıl, iyi mi böyle ha?
Don't aim at the sight yet. I'm trying to make a point Here. Just fire from the hip. You see what I mean?
İyi mi böyle ha?
He sprayed bullets all over the damn place. You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stand.
Bakın diyor nasıl vurdu diyor ama. <clears throat> Siz yapabilir misiniz? Yapamazsınız.
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target.
Çünkü diyor o bir kahraman diyor. Şov yap diyor bakalım.
Crouch first, then aim down your sight at the target.
Ne diyorsun dayı ya? Oturarak ateş et diyor. Ayaktaki ateşlerin çok iyiydi diyor.
That's all there is to it. You want your targets to go down?
Ne oldu? Aa, bak diyor her türlü vuruyor.
You gotta aim down your sight. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Bu vurucu tim.
The private here will demonstrate.
Bu konuşuyor. Bu da onları tercüme ediyor. Hammett. Foley.
Private, hit the target through the wood panel. Private Allen, hit the target through the wood panel.
Canım benim, biz her türlü hedefi vururuz ya. Biz hiç affetmeyiz ya. Bak diyor her türlü vuruyor.
Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade.
Şimdi diyor bomba at. Bu bomba diyor.
Private Allen, pick up some frag grenades from the table.
Pimi çekersen patlar.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Sıçtık diyor. Atarız ya. Biz bomba da atarız. Ver bakayım ya. Aldık. Oo çok aldık. Şimdi kardeşim goddammit yapacağız.
Good. Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill.
O boşa gitti lan bombanın biri. Aa.
All right.
Bak diyor öyle atıyorsunuz, çekiyorsunuz, öyle bum oluyor.
Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit. General Shepherd wants to see you run the course.
Hah. Ne diyorsun dayı? Aa, başarılıyız tabii, başarılı olsun diyor.
All right. Who wants to go first?
Şimdi hareketli atış tarihine mi geçeceğiz?
Show me what you've learned so far.
Ne haber Mike? Ha, geçen ne oldu? Beyzbol maçında sizinkiler tırta bağladı kardeşim bar. Ne haber çavuş? Cornelier. Aa, sen ne yapıyorsun dayı? Ne haber Bonnie? Yatışlardasın kardeşim, yine iddia mı oynadın ya? Oğlum ben sana demedim mi Atlanta Hawks'a bas diye? Gördüğünüz gibi askere de kol geziyor kumarbazlar. Neyse biz poligona gidelim kardeşim. Poligonda tabancayı alalım. Ne diyor bu?
Hey, Private.
Oo silaha bak. Güzel silah.
Welcome back to the pit.
Hop şarjörü taktık.
Heard General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
Full. Vurayım mı lan seni? Ha çavuşdan.
Anyway, he's up there in observation. Okay, good. So you already got your sidearm.
Aa,
All right, try switching to your rifle.
oğlum biz iyi adamız. O general orada ya Shepard. Shepard orada, General Shepard.
Good. Now switch to your sidearm again.
Hadi aç kapıyı Veysel Efendi. Ya kardeşim biz bu bize bu şeyler
You see how fast that was? Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
basit şeyler ya bize bunlar.
Well, smile for the cameras and don't miss. Shepherd's gonna be watching.
Buralara bakalım. Bu cephanelik ya. Havaya uçursam ne olur ki bunu?
Best shooter gets to join the prima donna squad, if that's your thing.
Hadi açın kapıyı da bir başlayalım ya.
Okay, head on in.
Aç kapıyı aç.
Timer starts as soon as the first target pops.
Aç aç beni eğitimle baş başa bırak.
Az da lan çocuğu öldürdük lan rehineyi. Oğlum savaşta böyle önüme çıkarsa ölür o da yani. Ne yapalım? Hoppa sen gel bakayım. Çat. Sen Allah oğlum sen. Hop hadi bakayım. Bir dakika kardeşim, mermi değiştirdim biz. Bizim askerliğimizi kimse sınayamaz. Go go go. O çocuktu zaten, rehineydi.
You looked okay out there, but you still need some work.
Nasıldım ama çavuştan?
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course again.
Tabii ki veteran modunu seçiyoruz arkadaşlar.
All right, head
All Hunter units,
Nasıldım?
upstairs, regroup with
Gördün mü kardeşim böyle askere?
get to your vectors. We're headed out.
Göremezsin. Hadi bakayım.
Biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
Evet, şimdi görev seni bekliyor diyor. Silah M dördü tanıtıyor bize. Ulan oğlum sen hayırdır?
This is a time for heroes, a time for legends.
General Shepard'ın diyor komutasındasın.
History is written by the victors. Let's get to work.
Birinci Tugay yetmiş beşinci Tabur falan herhalde. Joseph Allen Pasifik'te. Savaş alanında Afganistan. Afganistan'dayız gençler. Şimdi orayı bir ele alalım Afganistan'ı böyle. Biz avucumuzun içi gibi biliriz. Şimdi sözde zulüme son vereceğiz kardeşlerim. Takım oyunu diyor. İlk gün. Afganistan'da bombalar yağıyor üzerimize. Hop selamun aleyküm, içimizi aldık. Sen nasıl şoförsün ya? Orada bir manevra yapıp onu püskürtmen lazımdı. Filmlerde böyle oluyor. Hadi general. O general ateşliyor ya. Move move diyor. Hadi kardeşim selamun aleyküm. Kardeşim ne haber? Ne haber? Öyle ne yapacağım bize? Bomba mı atacaksın ya? Köprü bende. Let Diamond. Görüş var mı buradan?
Keep up the pressure on those R P G teams.
Yok.
If that bridge layer gets hit, we're swimming horse. Allen, switch the M two oh three.
Kardeşim veteran modda da oynamazsın mı ama?
Warlord, Warlord, this is Hunter two one, requesting airstrike at grid two five two one seven one.
Selamun aleyküm gencolar.
Target is a white twelve-story apartment building.
Tamam sakin ya.
Drop some rounds on them across the river. Hunter two one, this is Warlord. Solid copy. I have uh, Devil one one, flight of two F fifteens online.
Hemen geri kaçmamız lazım. Geri çekilelim.
Stand by for relay.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Nasıl, güzel mi böyle?
Hunter two one, this is Devil one one. Flight of two F fifteens, time on station one five mics, holding at three Sierra Northwest.
Biz burada çarpışıyoruz. Siz orada ne yapıyorsunuz? Kahramanlar savaşıyor kardeşim.
Holding area nine, carrying two J DAMs and two HARMs, over. On the bridge, ten o'clock high. Multiple targets, take them out!
Köprüyü alacağız ya, köprüyü.
Up on the bridge, far side!
Devil one one, target is a white twelve-story apartment building at grid two five two one seven one.
Köprü bizde ya, rahat olsan aslan. Köprü bizde.
I need you to level that building. How copy, over?
Go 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 go. Kaçtım.
Solid copy, Hunter two one.
Hemen biraz can toplayayım, çıkacağım o köprüye, indireceğim onları ya.
Target acquired.
Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Üstümüzde köprüde çatışma var, sen bizi mi buldun yani orada o kadar adamın içinde?
Cross the back, move out!
Ne mut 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 açtım tabi. Kalktınız hadi şükür ya. O arabamız geldi ya. Aç kapıyı bakayım. Nasıl savaştım ama. <clears throat> Ver bakayım benim makinalıyı. Hadi sür.
Which building is it, sir? It's that tall one at one o'clock. Hey, which building? The one at one o'clock.
Hadi hadi hadi.
The tall... Hey, which one is it?
Durduramaz bunlar bizi.
Is it the one on the left or the right?
Ne anlatıyorsun sen? Ha çavuş. Ha çavuş Mengay.
Hey, isn't this danger close for the task force? Come on, since when does Shepard care about danger close?
Aa, çek çek fotoğraf çek değil mi? Bu da işte şey böyle eşine falan. Ne oldu? Bombaladık ha. Nasıl bombaladık diye hava açacak çocuklarına. Bu sıhhiyeci Pilo ya.
Oh, look, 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 the building's going down.
Hadi bakayım aslanlar, göreve devam. Baba nasıl tam katliamcı bunlar ya. Çılgınlar. Çılgınlar da bir roket daha yersek gösteririm ben size. İçimiz dışımız roket oldu.
Hunter two, breaking away.
Copy, Hunter two.
<clears throat> Hadi Dona ön araçta.
All Hunter two Victor.
Bunlar da bizden. Oğlum şehri katlettik var ya, emin ediyorum çok yıkım ekibiyiz.
Keep an eye out for civvies. We're not clear to engage unless they fire first.
Şimdi pusuya düşeceğiz gibi bir his var içimde.
Stay frosty.
Ama hadi bakalım hayırlısı.
You see?
Bu binalar üstümüze düşerse G G easy G olacağız.
I got nothing, dude. This place is dead. Hoorah.
Ama devam biraderim. Hiç durmak yok, yola devam.
Overlord, Hunter two one.
Ne görüyor o öncü birlik.
We're passing Tunnel Harvey.
Şşt, ne haber?
Cross Street Elizabeth. Roger that, Hunter two one.
Aa, ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Proceed with caution.
Nasıl arabada olmak? Şşt, ne haber lan Stomber?
All right, stay frosty, you guys.
Oğlum bak ıskalama şişlerler bize ha.
This is the Wild West. Yeah, I bet.
Roket yeriz. Lan sesler geliyor. O, oğlum kurtarıcınız geldi.
Watch those alleys.
Gir içeri, gir gir.
Covered.
İçeri gir içeri. Mevzu patlak verecek. Aa, düşman unsuru. Düşman unsuru görüldü.
Foot mobiles,
Komutanım görüldü komutanım.
probable militia.
Are they armed?
Aa, biz geldik, ne haber?
They're just watching us.
Ben şimdi bunlara sıksam ne olur ki?
I bet they're scouting us.
Ne haber lan? Bu zekler.
Yeah, but that don't mean we can shoot them.
Aa, böyle ayık ol. Bakarsın bak makine nasıl yılan. Değil mi lan? Grenier.
Can you see him? Can you see him? I don't see Jack!
Gördüm diyor, gördüm gördüm.
This is Sergeant Foley.
Görebiliyorum diyor.
Prepare to engage.
Prepare to engage. We're going in.
We're taking sniper fire from
This is it!
Go go go.
Speed them up!
We got a ton of contacts front and back.
Çatıdalar, çatıdalar, çatıdalar. Roketçi indir. Oğlum ölmüyor lan adam. Bunlar ölümsüzlük. Allah, ne oldu lan? Ne oldu? Öldük. God damn it, tara her yere, her yere tara. Her yere tarıyoruz, çatıdalar kardeşim. Ne oldu? Az önce artistik yapıp bakıyordunuz. Devam et, devam et, devam et. Devam et de bütün mermileri biz niye üstümüze almak zorundayız?
Nereden yiyoruz oğlum lan? Bir tek biz kaldık ha. Hoppa, ben sana dedim işte. Yine roket yiyeceğiz. Bunlar haftada bir spor olsun diye roket yiyorlar. Oğlum çavuştan kurtar beni, kurtar kurtar. Tamam. Şimdi bakın size planı anlatıyorum. Oğlum bir dinle, planı anlatıyoruz, dur. Kardeşim bir dakika. Ben yukarı gidiyorum, siz aşağıda beni koruyorsunuz. Şaka yaptım, şaka şaka. Önden. Selam, ne haber? Al canım benim, bak bu ellik can. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Ne oldu? Selamünaleyküm. Kurtlar Vadisi'nden çıktım geldim kardeşim. Düşman unsurunun silahıyla onları vuracağım şimdi. Kardeşim bir dakika. Neredesin bir göreyim. Tamam, onu takip edeceğiz de. Adamları bir görsek. Kardeşim ben Abdülhey oldum ya. Allah, Abdülhey olduk be. Bunlar bizim elemanın adam şeyleri. Go go go, bizimkiler ilerledi, go. Let's go go go, yalnız bırakmayın oğlum adamı. Ne moş. Uyan mamoş yapacağım onları şimdi. Uyan mamoş. Selamünaleyküm, ne haber? Gelmedi senden bir haber. Merak ettik, öldün mü kaldın mı? Ne yapıyorsun lan sen? Hala kaldı mı lan öyle adam öldürmek? Keep moving kardeşim, gelin gelin gelin. Gelin gelin, serbest serbest. Serbest serbest, gel gel. Göreceğiz şimdi serbest. Hadi geç. Hadi geç geç, foley. Foley. Neyse burası serbest, harbiden serbestmiş lan. Serbest ya, serbest. Biz seni boşa mı gönderdik oraya? Bir adam uğramıyorsun ya. Bir adamı uğramadın yani. Yazıklar olsun sana bu rütbe verenler. Kardeşim torpille mi girdin ya?
Yeah, I'm cutting through history class now.
Bak kardeşim buradan böyle yılanlayacaksın bunları. Bunu böyle şişleyeceksin kardeşim. Sonra kaçacaksın. Bu taktik, bu taktik. Taktik bunlar, taktik, sen bilmezsin. Hemen bir mermi değiştirelim. Ola kaç kaç lan kaç. Pusu pusu pusu.
Kardeşim buradayım ya. Nereye bakıyorsun? Buradayım ya bak. Oğlum biz durduramazsınız bizi.
I think I saw one run into that classroom.
Gel gel, temiz temiz gel. Gel gel, ben temizledim burayı, gel.
Hunter two one actual to Overlord.
Temiz canım temiz. Bana güvenmiyor musun sen?
Hunter two one actual, this is Overlord. Send traffic.
Neyse fazla da önden gitmeyelim de yem olmayalım.
The school is secure and hostiles are withdrawing from the area. We just soften up.
<clears throat> Av, avcıyken av olmayalım.
Solid copy, Hunter two one actual. Proceed with caution to the rally point. E P Ws may still be in the area.
Go go go. Gel Emoğlu temiz bura.
Over. Roger that, Overlord. Thanks for the tip. Out. Squad, watch for enemy stragglers.
Yürü Emoğlu.
Let's get to that rally point. Shiring.
Oğlum siz hayırdır ya. Bunlar da vallahi sazan ha. Vallahi sazan gibi koşuyor. Şşt, tamam sakin ol ya. Sakin ol. Hayda bak bu adam varmış orada demek ki. Adam varsa. Ünlü bir neymiş bu? Air pilotu Forza Manuel'in bir sözü der ki.
Watch for enemy stragglers. Let's get to that rally point. Shiring.
Hoppa Gangnam Style yaptık adamlara. Sen bir daha öl ya. Belki ölmemişsindir ya. Oğlum o mermilerden de kaçamazsın yani ya. Yersin bir tane ya. Devam devam devam. Çatı bende. Beni bekliyorlar ha. Hayda. Burada kaç kişi lan bunlar burada? Demek ki her bulduğun yere bakmayacakmışsın birader. İki oldu. Bak üçüncü de kafalarına basarım komutan.
Watch for enemy stragglers.
Bütün timi de imha ederim yani.
Let's get to that rally point.
Şunları bir şarjör değiştirelim. Hiç kaçmasınlar dedik ama bir tane kaçtı aradan. O da bir şey yapamaz ya. Bak bu, bu kadar basit ya. Şöyle bir hellikçen yollayalım. Bak bomba attım bomba. Onlar da bize attı bak. Geri çekil oğlum, geri çekil, geri geri. Sana kim dedi git diye? Oğlum git bak, mermi sana çarpıyor. <clears throat> Go go go. Yürü yürü yürü. Ulan ne katliam yaptım ha. Temiz temiz. Aslan parçaları be.
Gentlemen, good work on taking the town.
Geldik general.
Private Allen, you'll be taking orders from me from now on.
Generalim bunlar mal ya. Bunlar arkada kaldı, ben geldim.
I'll brief you on the chopper. Let's go.
Shepard. Bunlar mal generalim. Bana rütbe verin ya. Rütbe benim olsun ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her türlü saplıyoruz. Bir iki biz ki bir dönem Kurtlar Vadisi'nin bütün serilerini izlemiş bir nesil.
Afganistan'dayız yine her zamanki gibi. Bu sefer Pasifik Okyanus'tayız. Denizaltı, evet. Denizaltını imha edeceğiz.
So how do I look?
Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment.
Bakalım yapabilecek miyiz ya? Ben inanmıyorum şahsen ama bakalım.
So Makarov is the prize.
Çünkü bu timde çok salak var.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder.
Bak general demedi deme. Yani bizi dinlese.
Just remember your new identity. It'll keep you alive.
Kimmiş lan bu dayı? Bu arada oyun grafikleri falan efsane.
Welcome to the one four one, best hand-picked group of warriors on the planet.
Hani yenilenmiş görüntü kalitesi vesaire falan güzel.
It's an honor, sir.
Ha, yeni bir şey yok.
When do I meet the rest of the team?
Bölüm vesaire yapı falan olarak ama görüntü kalitesi olarak gerçekten çok güzel.
They're on a mission recovering a downed A C S module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.
Neredeyiz? Kazakistan. İkinci gün. Evet arkadaşlar. Bugün Kazakistan dağlarındayız ama e, burada durdurmak istiyorum oyunu. Bir sonraki videoda Kazakistan'da neler yapacağımızı merak edin bakalım biraz. Ediyorsanız artık. Videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza giderse abone olup like atarsanız çok teşekkür ederim. Hani yirmi aboneyiz şu an, böyle aboneyi biraz daha arttırmak istiyorum. Ee, ben atıyorum beş yüz abone, iki yüz abone de diğer, diğer işte ByNoGame bakiyesi vesaire tarzında çekiliş de yapabiliriz aboneler arttıkça. Sizlerden ricam abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz